Sandığa gitsek oyunuzu hangi partiye verirdiniz efendim?
AK Parti'ye veririm.
Tamam, neden AK Parti?
İstikrardan dolayı.
Hangi ilçede oturuyoruz efendim?
Üsküdar.
Üsküdar'da. Peki efendim, son dönemlerde dövizin ve gıdanın artışı sizi nasıl etkiliyor sorumlusu kim?
Döviz beni hiç etkilemez. Sorunum değil çünkü döviz benim. Ben döviz kullanmıyorum.
Mazot mesela. Tam döviz kullanmanıza gerek yok. Mesela size gelen su mazot yakan kamyonla geliyor. 3 liraysa 5 lira olacak. Etkiliyor yani.
Tam biliyorum.
Dövizim yok ben etkiliyor demek çok mantıklı değil.
Şimdi şöyle bir şey var.
Her şeye yazık.
Neden Türk insanı olarak biz bu kadar dövize yelteniyoruz? Neden kendi para...
Çünkü her şeyimiz, çünkü üretimimiz yok.
Hayır, bir şey söyleyeceğim şimdi bak. Üretimimiz yok diyorsun da bu ülke eskiden de döviz kullanıyordu. Şimdi de döviz kullanıyor. Eskide de üretim yoktu. Şimdi de üretim yok. Doğru mu?
Eskiden ben ilkokuldayken kendi kendine 7 ülkeden birisi diyor, şimdi yetemiyoruz.
Şimdi bu nedir biliyor musun? Yıllardır şöyle bir tabii yıllardır biz şöyle bir tez vardı bizde biliyor musun?
Buraya bakın yüzünüzde görün.
Biz kendi kendimize yeten ülkeden birisiydik.
7 ülkeden birisi.
Bu bir şeydi. Neydi biliyor musun?
Ütopya mıydı?
Ütopyaydı. Neden ütopyaydı? Eskide dünya bu kadar ama dünya bak bir saniye ama şimdi bırakmıyorsunuz ki ben size bir şey söyleyeyim.
Ama beyefendi rakamlar var. Göstergeler var. Söyleyin, dinleyeceğim sizi.
Şimdi dünya eskide bu kadar açılım değildi. Bu kadar nüfus yoktu. Bu kadar yoğunluk yoktu. Şu an senin anlattığın dönemlerde İstanbul'un nüfusu 6 milyonsa, 10 milyonsa şu an 20 küsür milyon.
Tamam.
Doğru mu?
Tamam.
Peki Türkiye bu yükü kaldırabiliyor mu? Kaldıramıyor. Dünya bu yükü kaldırabiliyor mu?
Şimdi benim çok açılım yaptım.
Kaldıramıyor.
Sorum çok basit. Sizi nasıl etkiliyor, sorumlusu kim?
Beni etkilemiyor.
O zaman durumunuz iyi yani.
Döviz beni hiç etkilemiyor. Hiç benim için sorunu yok çünkü ben döviz kullanmıyorum. Dövizle işim olmaz benim.
Şimdi beyefendi öyle ben iktisatçıyım öyle bir şey söylüyor. Döviz kullanmasanız bile sizi nasıl etkilemez? Yani petrol arabanız var mı?
Hiç etkilemiyor. Benim mi?
Ha.
Kullanmıyorum.
Otobüse biniyor musunuz?
Biniyorum.
3 lira 600 lira 4 lira olacak. Etkiliyor yani, etkilemiyor demeyin. Benim durumum iyi, ben zenginim, ben etkileyebilirsiniz.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. 4 lira oluyor, suç devletin mi?
Üretim olmazsa devletin.
Hayır, bir saniye ya. Şu an İstanbul'da bir Akbil'in 4 lira olmasının nedeni suç merkezi hükümetin mi yoksa yerel hükümetin mi?
Merkezi hükümeti.
Hayır, yerel hükümetin.
Niye diyeyim? Çünkü hükümet üretim yapmasa.
Ben bu ülkede, bak ben bu ülkede tamam mı? Şu İstanbul'da çocukluğumdan beri yaşıyorum. Evet. Üsküdarlıyım. Çocukluğumdan beri Beylerbeyi'nde oturuyorum. Bu ülkede 3 yıl boyunca metrobüse zam gelmezken 2 yıl içinde 3 sefer zam geldi. Neden? Dolardan dolayı mı acaba?
Evet, dolardan dolayı.
Alakası bile yok. Alakası bile yok.
Ya ben bu ülkede yaşamıyorum. Kusura bakma ya, siz yaşamıyorsunuz.
Vallahi ben gayet rahat.
Dolar 7 bin liradan bir sene içinde 14 bin lira olmuş.
Ben gayet rahatım.
Gelir düzeyiniz yüksek ki bu şekilde konuşabiliyorsunuz. Her şeyimiz dolara endeks. Ne demek beyefendi?
Ben gayet rahatım.
Her şeyimiz dolara endeks.
Yo, ben gayet rahatım. Hiçbir sıkıntım yok.
Tabii rahatsın çünkü gelir düzeyin yüksek olduğu için
Abi önüne kapatma kamerayı.
Hayır. Ben de çalışıyorum hanımefendi.
gelir düzeyin yüksek ki sesin çıkmıyor. Ne demek?
Ben de çalışıyorum.
Ama dolar beni etkilemiyor diyorsun.
Ne demek?
Beni etkilemiyor
Ben.
Ne demek etkilemiyor ya?
arkadaşım. Kullanmadığım bir materyal beni etkilemez.
Her şeye siz marketlere alışverişe gidiyor musunuz? İğneden ipliğe her şeye zam geldi.
Hanımefendi, benim kullanmadığım bir materyal beni etkilemez. Bu kadar basit.
Ne demek? Niye?
Kullanmıyorum.
Ya yağ almıyor musun?
Çünkü her şeyimiz dolarla geliyor.
Ama siz ne yapıyor bizim ülkenin vatandaşları biliyor musun? Doları alıyor, yastık altı yapıyor. Neden?
Dolar diye bir şey yok bayan.
Beni
Ne demek?
Bak Türkiye'de
etkilemiyor ya. Ben gayet rahatım ya.
Her şey dolarla geliyor.
yaşıyoruz.
Nasıl?
Ben de işçi olarak
Türkiye'de yaşıyoruz.
Siz nerede yaşıyorsunuz
çalışıyorum.
Türkiye'de.
beyefendi? Uzayda mı yaşıyorsunuz?
Hayır, Beylerbeyi'nde
Öyle bir şey yok.
He?
Yaşıyorum.
Ben de Çengelköy'de yaşıyorum.
Vatandaş
Beylerbeyi'nde yaşıyorum.
Emekliyim bak.
Amerikan uşağı olmasın. Türk parası taşısın
Emekliyim
Emeklisin değil mi
cebine.
biz.
hanımefendi?
Ben cebimde Türk parası var.
97 yılında kuyruklarda ölen insanları unutmayın lütfen.
Ha bak.
Unutmayın.
Bakın dün gittim bir kutu şeker verdi bana.
Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayın.
Bir kutu şeker alabildim.
Paranızı alamıyordunuz, paranızı.
Bir kutu. Ne demek paramızı
Paranızı
Evet,
alamıyorsun?
alamıyordunuz.
maaşınızı
Siz daha
Kuyruktan ölüyordunuz.
alamıyor. Emekli maaşını alamıyordu kimse.
neyi savunuyorsunuz siz daha? Neyi savunuyorsunuz ya?
Sen neyi savunuyorsun? Ben onu anlayamıyorum.
Ben açlığımı yetişememi, hayat pahalı.
Sen aç değilsin hanımefendi.
Ne demek emekliyim alamıyorum.
Sen aç değilsin. Bu ülkede açım diyen
Kira.
Ben
yalan söyler.
Hayır efendim.
Türkiye'de duymadım ki birisi açtan öldü.
Kiramı veremedim ben.
Burası Afrika ülkesi değil.
Kaç yaşındayım, yaşlı insan bakıyorum.
Ben soruma geleyim efendim.
Yok öyle.
Kiramı veremedim, eşyalarımı depoya koydum. Kızımın yanına taşındım. Siz neyi bahsediyorsunuz da Allah aşkınıza ya? Neyi konuşuyorsunuz da? Uzayda mı yaşıyorsun? Ayakların yere bassın birazcık. Dolarla işin yokmuş. Nasıl dolarla işin yok? Beyefendi zamanında söyledi. Efendim işte dolarla mı alışveriş yapıyorsun? Dolara mı şeysiniz maaşınız? 5 lira 6 liraydı. Ne oldu şimdi 11-12 liraya çıktı? Neredeler şimdi?
Ha, ha.
He? Bir kutu şekeri, dün bir kutu şeker alamadım.
Allah'ına
Vermediler, yok dediler. Bir sıvı yağ alamadım.
Paranızla alamam.
Evet.
Peki ben soruma geleyim.
Yok. Laflar.
Seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz efendim?
Ne yapacaksın benzini?
Efendim?
Ben cebimde bir trilyon parayla dolaşıyorum.
CHP'ye tabii ki, AKP'nin nesini vereyim artık ya?
Ne yapacaksın sen benzini? Türk parasıyla dolaşıyorum.
Hayat pahalılığı sizi nasıl etkiliyor?
Ya bir
Para var. Ben 20 milyar ayda maaş alıyorum.
hanımefendi 50 bin dolar çanta kullanıp da vatandaşına porsiyonu küçük diyen bir insanların insaf, insaf, el insaf, el insaf.
Evet. Ha? Niye almıyor? Çalışıyorum. Çalışıyorum. Bak hala daha işe gidiyorum şu anda. Ha, para kazanmaya gidiyorum. Gece saat 3'lere kadar ben direksiyon sallıyorum.
26 yıl çalıştım, emek verdim, bir kutu şekeri dil alamadım.
Çalışana para var.
Hayat zor mu?
Herhalde geçinmek değil,
Ha? Gel çık taksiye.
Bundan kim sorumlu efendim?
biz yaş hükümet kim sorumlu olacak?
Gel. Gel.
Bir kişi.
He?
Bir kişi sorumlu, bir kişi.
Beğenmiyor musun taksiciliği? Günde 500 lira para kazanıyor.
Bir ki her bu hükümette ne olursa olsun bir kişinin ağzından çıkan lafa bakıyor.
Laflan olmuyor. Bak burada kimliğim var benim.
Efendim ne olacak? Ülkemiz ne olacak? Nereye gideceğiz? Nereye gidiyoruz?
Kimliğim var benim.
Ülkenin ülke mi kaldı? Battı ülke.
Ya ben bunu tabii.
Ülke diye ben bir şey görmüyorum.
Battık mı?
Battı, battı. Gitti. Şimdi hangi kim gelirse gelsin alnı karışacağım bu hükümeti yükseltene.
Ne oldu? Ya parayı komara verdin ya
Borç morç dolu diyor.
Çıkartır.
karıya kıza yedin parayı.
O tabii ki her taraf.
Ne olacak? Ben de karıya
Yani el insaf.
Hayat zor.
Zor değil, zor. Bizler yaşamıyoruz beyefendi.
Biraz önce ne söyledin? Son söz. Ben evimi kapattım, kızıma gittim. Bu daha bunun ötesi yok ki.
Evet. İnanın gelin eşyalarım depoda çürüdü. Geldim kızımın yanına geçtim oturdum.
Kimin adamlar? He.
Kızımın yanına geçtim oturdum, oturuyorum. Ve ben bu 60 yaşında yaşlı bakıyordum.
İmkan olsa gider misiniz?
Vefat etti. Düşün, 60 yaşında gidip yaşlı bakıyordum. Ki 5-10 kuruş alayım kiramı kar.
Geçinebilir.
Emekliyim. Emekli maaşından 2100 lira emekli maaşından nasıl geçineceğim?
Nasıl geçineceğim?
Gittim yaşlı bakıyorum.
Ancak geçinmek için.
Evet. O da vefat etti, kaldım ortada.
Allah yardımcımız olsun. Zor.
Zor ki ne zor.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.